Arkadaşlar, BANKOLİG kanalına hoş geldiniz. Bir NBA bülteniyle karşınızdayım. Arkadaşlar, dün vermiş olduğum kuponların içinden iki maç haricinde diğerleri geldi. Yapmış olduğum benim de 3 kombine yaptım arkadaşlar. İkisi tuttu, birisi tutmadı. Yani NBA'de arkadaşlar demek istediğim şu. Ne olursa olsun bazı durumlarda bu tip olumsuzluklar oluyor. Mesela Atlanta'nın maçı rahat yenebileceğini söylemiştik. İlk yarıdan mesela Portland'a ilk yarıyı verdi. Yani bazen 2'den 1, 1'den 2 bu tip insanlar hep kazansın diye. Yani bir oyun bu. Bunu size söyleyeyim. Yani bu yüzden arkadaşlar sizden ricam iddiaya fazla bel bağlamayın. Yani keyfince oynayın. Ama işte iddia sizin için şey olmasın. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, sonunda kasa kazanıyor. Yani iddiacılar yani oynayanlardan ziyade iddia her zaman kazanıyor. Biz de siz kazanın diye elimizden geleni yapıyoruz. Ama bazen dediğim gibi analizler, istatistikler ters dönebiliyor. Neyse arkadaşlar, bugün 4 tane güzel maç var. Hepsi de benim hoşuma giden maçlar. Hızlıca sizler için en çok güvendiğim 2 tane maçı söyleyeceğim. Diğer iki maçı da zaten yorumlayacağım. 4 maçın 4'ünü iyi yorumladım arkadaşlar bu arada. İyi bir analiz ettim. O yüzden arkadaşlar 4 maç içinden kendinize güzel bir kombine yaparsınız. En çok güvendiğim maça geleyim dostlarım. Miami Detroit maçı. Normalde biliyorsunuz ben Memphis'çiyim ama Ja Morant'ın bir ufak bir sıkıntısı var. Onu da size hemen yorumlarken söyleyeceğim. Arkadaşlar, Miami dolu dizgin gidiyor. Son maçında her ne kadar Minnesota'ya yenilse de yani liderliğe oturmuş bir durumda. Detroit'te artık fısaldı diyelim. İyi birkaç maçı yendi ama Miami'ye karşı duracağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar ben Miami'nin maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. İsteyen arkadaşlar ilk yarı 1 oynayabilir. Dileyen arkadaşlar arkada şöyle bir handikapı biraz yüksek vermişler. Arkadaşlar ben Miami'nin Detroit'e rahatlıkla 112.5 sayı barajını geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Haricinde Detroit'in de Miami'ye 98.5 sayı atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama biz Miami garanti tarafından olalım ve maç sonu ev sahibi 112.5 barajı üstünü geçer diyorum bu şekilde. İkinci maçım Indiana Memphis olacak. Arkadaşlar Ja Morant'ın durumu şüpheli gözüküyor. Buradan da hemen hızlıca sizlere göstereyim. Ama Bane Ja Morant olmadığı zaman daha çok sorumluluğu üzerine alıyor. Indiana'da zaten arkadaşlar sıkıntı var. Bir tek Ja Morant şüpheli ama akşam oynayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden Memphis'in bu almış olduğu enerjiyle, bu yolculukla maçı çok rahat yeneceğini size söyleyeyim arkadaşlar. Zaten Indiana en son Atlanta'ya yenildi.
Memphis'te 3'te 3 yaptı. Bir işte Houston'a iş kazası tarzında bir yenilgisi oldu. Ama ben bugün Memphis'i çok rahat yeneceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Bu benim banko kuponumda maç sonu 2 olarak geçiyor. Haricinde de arkadaşlar handikaplı da girebilirsiniz. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Yani 3.5'tan 4.5'tan yani maksimum 5.5'a kadar çıkın arkadaşlar, Ja Morant'ın durumuna göre. Gelelim arkadaşlar 3. güvendiğim maça, New Orleans Phoenix. Arkadaşlar New Orleans bakıldığında son maçlarında bir işte Houston'u yendi. Diğer maçlarda genelde tökezledi arkadaşlar. Bir sürpriz yapıp Utah'ı yenmişti hatırlarsanız 5 Mart'ta. Phoenix'te en son Toronto'ya yenildikten sonra Lakers'ı çok rahat geçti. Şov yaptı arkadaşlar. Ben bugün fazla uzatmadan arkadaşlar Phoenix'in maçı yeneceğini düşünüyorum. Bakıldığında bir tek şu anda Chris Paul'un sıkıntılı olarak kadroda eksik olarak görülüyor. Onu da az kaldı. Brandon Ingram, Zion Williams, Larry Nance, Kira Lewis bunlar yok. Phoenix'te de Cameron Johnson, Frank, Dario Saric, Kaminsky ve Johnson yok. Bir tek Chris Paul'un yokluğu biraz etkiler ama arkadaşlar emin olun Phoenix <coughs> rahatlıkla bu New Orleans'ı normal şartlarda geçer diyorum arkadaşlar. Gelelim son maçımıza, Orlando Brooklyn. Arkadaşlar Orlando biraz değişik bir takım. <laughs> Yani gerçekten Philadelphia'ya bile kafa tuttuğu uzatmalarda yendi Philadelphia. Minnesota'yı yenmişti. Yani bu yüzden arkadaşlar Orlando değişik bir takım. Brooklyn'de Kevin Durant'le beraber Kyrie Irving'in deplasmanda oynamasıyla beraber iyi bir ivmeleme yakaladı. Yani bugün arkadaşlar Orlando'nun rüyası sona erecektir ve Brooklyn maçı rahatlıkla kazanacaktır. Arkadaşlar şöyle bir şey de yapabilirsiniz. 1.12 eğer sizin şey yapmazsa hani deplasman da çok yüksek arkadaşlar. Yani 120 sayılara falan şey yapıyor. Yani handikaplı da girebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle nerede bakalım. Yani maç sonu 7.5 dersiniz ama en banko maç sonu 2'dir. Arkadaşlar benim yorumlarım bunlar. Haricinde dediğim gibi arkadaşlar güvendiğim maçları da söyledim. Umarım bu gece güzel geçecek. İnanıyorum arkadaşlar. Phoenix de rahat yenecek. Memphis de rahat yenecek. Miami de yenecek. Dediğim gibi o barajı da geçecek. Yorumlarım bunlar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi akşamlar.